Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle fikir akımlarını işleyeceğiz. Osmanlıcılık, Türkçülük, İslamcılık ve Batıcılık olmak üzere dört tane fikir akımımız var. Öncelikle Osmanlıcılıkla başlayalım. Arkadaşlar Osmanlıcılık diyor ki din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin herkesi kucaklayan akıma biz Osmanlıcılık diyoruz. Osmanlıcılık akımında ayrılıkçı hareketler yoktur arkadaşlar. Ne diyor? Düşünce birliği, duygu birliğini oluşturalım ve insanlar arasında ırk ayrımı yapmadan, din ayrımı yapmadan, dil ayrımı yapmadan tek bir millet olmanın bilincine varalım diyorlar. Peki Osmanlıcılık akımının önde gelen temsilcileri kimlerdir? Ziya Paşa, Namık Kemal, Şinasi, Jön Türkler. Arkadaşlar Ziya Paşa ile Ziya Gökalp'i karıştırmayın. Genelde soru bankalarında ve denemelerde en çok sorulan kişi Ziya Paşa'dır. Bakın Ziya Paşa diyor. Eğer paşa kelimesini görürseniz Osmanlıcılık diyeceksiniz. Çünkü paşa nerede olur? Tosun Paşa aklınıza gelsin. Nerede olur? Osmanlıcılıkta olur. Peki Ziya Gökalp, Göktürk. Göktürk bir Türk devleti değil mi? O zaman gök kelimesini görürseniz Türkçülük diyeceksiniz. Göktürk. Ziya Gökalp Türkçülük, Ziya Paşa Osmanlıcılık akımının önde gelen temsilcileridir. Namık Kemal, Vatan yahut Silistre adlı meşhur bir eseri vardı arkadaşlar biliyorsunuz. doksan üç Harbi'nde yazmış olduğu. Şinasi ve Jön Türkler. Peki Jön Türklerin diğer ismi nedir? Genç Osmanlılar olarak adlandırmaktayız. İkinci Mahmut'un göndermiş olduğu öğrencilere biz Genç Osmanlılar diyoruz. Avrupalılar ise Jön Türk adını veriyorlar. Peki bunlar ne yaptı arkadaşlar? Avrupa'daki meşrutiyet sistemini ülkemizde uygulamak istediler. Önce beşinci Murat'a teklif gönderdiler. Fakat akli dengesi yerinde olmadığı için beşinci Murat'ı taht- tahttan indiriyorlar ve yerine ikinci Abdülhamit tahta çıkıyor. Ve ikinci Abdülhamit meşrutiyeti ilan ediyor değerli arkadaşlarım. Peki Osmanlıcılık fikir akımının amacı neydi arkadaşlar? Osmanlı'yı yıkılmaktan nasıl kurtarabiliriz? Milliyetçilik akımının etkisinden, bunun zararlarından nasıl kurtarabiliriz diyerekten arkadaşlar ortaya atıldı. Fakat Osmanlı'yı yıkılmaktan, parçalanmaktan kurtaramadı. O yüzden Osmanlıcılık başarısız oldu. Peki hangi olayda başarısız olmuştur diye size sorulacak olursa arkadaşlar bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yıllarında Balkan Savaşları patlak veriyor. Ve Balkan Savaşları'yla arkadaşlar özellikle Arnavutluk'un Osmanlı'dan ayrılmasıyla Osmanlıcılık fikir akımı önemini kaybedecek. Peki Osmanlıcılıktan sonra yerine gelen ikinci fikir akımı nedir? Türkçülüktür. Peki diğer ismi ne bunun? Turancılık. Arkadaşlar Türkçülük fikir akımı ne diyor? Kendisini Türk hisseden herkes Türk vatandaşıdır. Yani burada bir ırk ayrımı yok arkadaşlar. İster Laz ol, ister Çerkez, ister Kürt, Türk fark etmez. Arap ya Sırp, Bulgar fark etmez. Kendisini Türk hisseden herkes Türk vatandaşıdır deniliyor. Burada Türkçülük e, politikası uygulanıyor arkadaşlar. Peki bu akımın önde gelen temsilcileri kimlerdir? Ziya Gökalp, Göktürk'ten aklınıza gelsin. Mehmet Emin Yurdakul, Yusuf Akçura, Halide Edip Adıvar, Enver Paşa. Arkadaşlar burada daha bir sürü şey söyleyebiliriz ama sizler için bunlar yeterli. Peki Ziya Gökalp biliyorsunuz Türkçülük alanında en önde gelen kişilerden birisidir. İşte Halide Edip Adıvar. Özellikle arkadaşlar Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye gibi meşhur eserleri var. Enver Paşa'yı biz nereden tanıyoruz? Arkadaşlar Enver Paşa Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde görev alacak ve Kafkas cephesinde yaverine diyor ki derhal orduları hazırlayın, harekata başlıyoruz. Ruslara karşı Sarıkamış harekatını başlatacağız diyecek. Bunun üzerine yaveri diyor ki aman paşam önümüz kış, gelin bu seferi, bu harekatı bahar ayına doğru yapalım diyecek. Fakat Enver Paşa çok sinirleniyor ve diyor ki sen nasıl olur da beni amacımdan alıkoymak istersin diyerek yaverinin kellesini alır ve Sarıkamış Harekatı'nı yapar. Arkadaşlar Sarıkamış Harekatı'yla birçok askerimiz düşmana karşı tek bir mermi sıkmadan doksan bin askerimiz şehit oluyor. Tabi bazı kaynaklarda bu daha az, bazı kaynaklarda daha fazla olduğu söyleniyor. Arkadaşlar ortalama doksan bin askerimiz donarak şehit oluyor Sarıkamış Harekatı'nda. Enver Paşa burada başarısız oluyor ve bu başarısız olmasıyla arkadaşlar Kafkas cephesindeki başarısızlıkla Türkçülük, diğer ismiyle Turancılık fikir akımı ne yapacak? Önemini kaybedecek. Bu da Osmanlı'yı yıkılmaktan kurtaramayacak. Bu arada arkadaşlar Yusuf Akçura'nın meşhur bir eseri var. Ee, çıkma ihtimali de yüksek. Üç tarzı siyaset. Bunu da unutmayın. Peki geliyoruz üçüncü fikir akımımıza. Nedir o? İslamcılık. Diğer ismiyle ümmetçilik politikası. Arkadaşlar İslamcılık politikası diyor ki özellikle beşinci Mehmet Reşat, Padişah beşinci Mehmet Reşat tahttayken bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on beşli yıllarda Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor ve Almanya Osmanlı'dan diyor ki cihat çağrısında bulun. Tüm Müslümanlar bizim safımızda yer alsın ve arkadaşlar gücümüze güç katalım diyorlar. Ve beşinci Mehmet Reşat tüm dünyaya çağrıda bulunuyor. Ey Müslümanlar! Birinci Dünya Savaşı'na giriyoruz. Gelin hep birlikte aynı safta yer alalım. Bunun üzerine tüm Müslüman ülkeler Osmanlı'nın yanında yer alırken Osmanlı'nın en çok güvendiği millet Araplar ne yapacak? Osmanlı'ya ihanet edecek. Araplar İngilizlerle işbirliği yapıp Osmanlı'yı sırtından bıçaklayacak. Bunun üzerine arkadaşlar Arapların ihaneti sonucunda Irak cephesinde, Suriye-Filistin cephesinde ve Kanal cephesinde başarısız olacağız. Bu başarısızlığımızın ana nedeni neymiş? Arapların ihaneti. O zaman Arapların ihanetiyle İslamcılık yani ümmetçilik politikası ne yaptı arkadaşlar? Önemini kaybetti. Peki bu akımın önde gelen temsilcileri kimlerdir? Mehmet Akif Ersoy. Evet, biz Mehmet Akif'i nereden tanıyoruz? İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy, İslamcılığın en önde gelen temsilcilerinden birisidir arkadaşlar. Peki bir diğer kişi Said Halim Paşa. Ve arkadaşlar İslamcılık politikasını en çok uygulayan padişah ise ikinci. Abdülhamit'tir. ikinci. Abdülhamit tahtta kaldığı sürece İslamcılık politikasını uygulamış ve hayata geçirmiştir. Peki bu Türkçülük ve İslamcılık politikasının da amaçları neydi? Osmanlı'yı yıkılmaktan nasıl kurtarabiliriz diyerekten ortaya atılmışlardı. Fakat bunlar da başarılı olamadılar. Peki geliyoruz son akımımıza, batıcılık. Arkadaşlar batıcılık ne diyor? Diyor ki ya kardeşim, Osmanlı ayakta kalacaksa tek bir şartla ayakta kalır. Nedir o? Avrupa'nın bilimini, teknolojisini eğer ülkemizde uygularsak Osmanlı yıkılmaktan kurtulur diyecekler. Bunun üzerine Tevfik Fikret, namı diğer Tevfik ve Celal Nuri batıcılık akımını ortaya atıyorlar ve gerçekten Osmanlı'ya faydası oluyor arkadaşlar. Yani şuna benzetin bunu diyeceksiniz. Hocam madem batıcılık fikir akımı etkili oldu, başarılı oldu, peki neden Osmanlı yıkıldı? Arkadaşlar yoğun bakımda yatmakta olan bir hastaya siz doping enjekte ederseniz fayda eder mi? Etmez. Peki yoğun bakımda yatan bir hastaya siz Red Bull içirseniz fayda eder mi? Etmez. E o zaman batıcılık fikir akımı Maalesef çok geç zamanda uygulandığı için Osmanlı'yı yıkılmaktan kurtaramıyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman dört fikir akımımızın da ortak amacı neydi? Osmanlı'yı yıkılmaktan nasıl kurtarabiliriz? Peki dördünün de ortak sonucu nedir? Hiçbiri Osmanlı'yı yıkılmaktan kurtaramadı. O zaman arkadaşlar fikir akımlarından soru gelme ihtimali çok yüksek. Özellikle Y K S'ye girecek olan arkadaşlarımız, K P S S'ye girecek olan arkadaşlarımız bu konuya dikkat etsinler. Fikir akımlarından soru nasıl gelir? Size bir paragraf verir arkadaşlar. Bu paragrafın içeriğini okursunuz ve der ki aşağıdakilerin hangisi yukarıda belirtilmekte olan fikir akımlarının temsilcilerinden birisi değildir? Ya da öncüllü soru sorar arkadaşlar. bir, iki, üç diyerekten yukarıdakilerden hangileri Türkçülük fikir akımının temsilcileri arasında yer almaz der. Birinci öncüle Ziya Gökalp, ikinci öncüle Ziya Paşa, üçüncü öncüle Mehmet Emin Yurdakulu koyar ve sen Gökalp'le Paşa'yı karıştırmadan cevabın ne olduğunu söyleyeceksin. Hemen işte Bursa, Denizli ya da Ceyhan diyerekten işaretleyeceksin arkadaşlar. Bu konu çok önemli. Umarım size faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.